Hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu iPhone'da klavye sesini nasıl yükseltirsiniz? Bunu anlatacağım. Ee, aslında tam olarak anlatmaya çalıştığım şey e, şu olacak. Diyelim ki WhatsApp'tan ya da S M S olarak mesajlar kısmından e, bir şeyler yazıyorsunuz. Burada ben örnek olarak klavyeye dokunduğumda şu anda ses gelmiyor. Ee, videoyu kaydeden program bunu ses, sistem seslerini kaydedip kaydetmediğini bilemiyorum ama e, normal şartlarda biliyorsunuz burada e, klavyeye dokundukça tık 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 diye böyle sesler gelmeye başlıyor iPhone'da. Her dokunuşunuzda bir titreme ve sesle karşılaşıyorsunuz. Şimdi bu sesi nasıl yükseltebilirsiniz ya da bu ses hiç çıkmıyorsa sizde bunun nasıl çıkmasını sağlayabilirsiniz? Buna bakacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak ben iOS on dört sürümü üzerinden anlatıyorum ancak eski sürümlerde de aşağı yukarı aynı şekilde olacaktır. Herhangi bir problem yok. Şu anda benim telefonumda ben klavyeye dokunduğumda klavye sesi hiçbir şekilde çıkmıyor. Yani o küçük tık tık sesini hiçbir şekilde duyamıyorum. Peki bunu nasıl açarım? Şimdi ayarlara geldim. Ayarlar kısmından gördüğünüz gibi sesler bölümü var ve seslerin en altında da klavye tıklamaları var. Burası sizde eğer kapalı haldeyse bunu açık hale getirmeniz gerekiyor. Bunu açtım. Şimdi tekrar geliyorum. Ee, tekrar dokunmaya başladım. Şu anda gelen ses e, az bir ses ve bu beni tatmin etmiyor. Yani evet bir ses çıkıyor ama e, size ulaştı mı bilmiyorum. Çok az bir ses ve bu sesi artırmak istiyorum ben. Şöyle sesimizi de biraz kısalım. Şimdi burada e, telefonun sesini sol taraftaki o tuşlardan, iPhone'daki ses azaltma ve artırma tuşlarından sonuna kadar getirseniz bile e, buradaki klavyenin sesi hiçbir şekilde değişmiyor. Hep e, düşük bir bantta ve az bir ses geliyor. Peki bunu nasıl çözeriz? Şimdi bunu da şu şekilde yapacağız. Tekrar ayarlara geliyorum. Sesler kısmına tekrar girdim. En yukarıda zil sesi ve uyarılarda o e, zil sesini ayarladığımız kısımda düğmelerle değiştir diye bir kısım var. Bunu açık hale getiriyorum. Kapalıysa sizde açık hale getirin. E, şimdi giriyorum.
Ve tekrar yazmaya başladığımda artık ses çok daha fazla. Buradan da açtıkça, sonuna kadar getirdikçe ses artacaktır. Tabii şu anda ben e, ekranı kaydeden programdan dolayı bu seslerin size ulaşıp ulaşmadığından tam emin değilim. Ancak daha önce de bunu denedim. Bu şekilde de olumlu sonuç aldım. E, buradaki e, düğmelerle değiştiri aktif hale getirip klavye tıklamalarını da aktif hale getirdiğinizde istediğiniz gibi klavye sesini iPhone'da yükseltmeniz mümkün. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.